Şimdi bilindiği gibi yaklaşık on bir yıldır e, Türkiye'de bir A K P iktidarı var. E, ve bu A K P iktidarı e, maalesef geçmişte de bizim dile getirdiğimiz, yani bazı noktalarda bizim rahatsız olduğumuz e, bazı uygulamalar olsun, ondan sonra e, emek güçlerine dönük olsun, Türkiye'deki e, çalışanlara dönük olsun, e, bütçeler hazırlanırken, yasalar hazırlanırken e, e, halkın tümünü, halkın e, büyük bir kesimini ilgilendiren konularda e, daha çok ya işte sermayeden, rantiyeden yana politika izlediklerini, yasaları biraz onlara göre şekillendirdiğini daha önce de biz zaten sürekli dile getiriyorduk. E, bugün ülkede tabii ki on yedi Aralık'ta başlayan e, bir operasyon süreci var. E, özellikle içinde e, hükümetten bakanların, milletvekillerinin, ondan sonra bakan çocukların da içinde yer aldığı e, bir yolsuzluk operasyonu oldu ve bu yolsuzluk operasyonu tabii ki sonucunda gözaltına alınanlar, e, cezaevine e, tutuklanan e, bireyler oldu. Yani yıllardır bizim en temel da, ekonomik, demokratik taleplerimiz yok sayılmıştı yani. Bütçeden pay isteyen kamu emekçilerine sürekli işte ülkenin kaynaklarının yetersizliğinden dem vurulmuştu. Ama maalesef ortaya çıkan tabloda çok ciddi rakamlarla rakamlarla bir yolsuzluğun yapıldığını, işte bireylerin bu anlamda bu e, rantı kendi aralarında paylaştığını gördük, tanık olduk. Operasyonun başlamasından hemen ardından da soruşturmayı yürüten polislerin görevden alınması, adli kolluk yönetmenliğinin değiştirilmesi ve savcıların görevden el çektirilmek istenmesi operasyon ucunun siyasi iktidara dayandığını ve siyasi müdahaleler üzerinden gerçekleşen gerçeklerin üzerinin örtmek istendiğini de göstermektedir. Yani e, hiçbir demokrasiyle yönetilen e, hiçbir hukuk devletinde bir operasyon devam ettiği, yani operasyon başladığı anda hukuka müdahalenin, ondan sonra emniyete müdahale edilmesinin doğru olmadığı aşikardır. Yani varsa bu boyuttan zaten sıklıkla bağımsız mahkemeler var. Bağımsız mahkemelere itibar edilmesi gerektiğine inanıyoruz. Çünkü geçmişte de e, mahkemelerin bazı soruşturmalarında, hatta kovuşturmalarında mevcut iktidar kendisi halka yargı bağımsızdır, bağımsız mahkemeler var, buna itibar edilmesi gerektiğini söyleyenler maalesef bugün kendileri yargıya, emniyete müdahale ediyorlar. Bu da hukuk açısından ciddi anlamda bir çıkmazdır.
Henüz yolsuzluk ve rüşvet operasyonuyla ilgili olarak bütün gerekçeler ortaya çıkarılmamış olmasına karşın Başbakan başta olmak üzere hükümet çizgisinde yayın yapan televizyonlar, gazeteler ve yandaş sendikalar yolsuzluk ve rüşvet operasyonu karşısında tek ses, tek yürek olmuş, yolsuzluk yapanların açığa çıkarılmasını isteyenleri suçlayan açıklamalar yapmış olmaları kabul edilemezdir. Yıllardır adalet ve hukukun üstünlüğü gibi kavramlar her türlü yolsuzluğun adaletsizliğin ve hırsızlığın üzerini örtme girişimlerine izin verilmemelidir. Siyasi iktidar ve A K P hükümeti temsilcilerinin yapılan operasyonu küresel bir komplo olarak değerlendirmesi, Türkiye'nin büyümesini istemeyenlerin, ekonomik istikrar ve huzur ortamını bozmak isteyenlerin yapmaya çalıştığını iddia etmesi, içine düştükleri acizliğin ve yolsuzluğun soruşturmasının hedefinde olduklarının somut bir yansımasıdır. Yapılan bütün siyasi müdahalelere rağmen her geçen gün derinleşmesi kaçınılmaz olan yolsuzluk ve rüşvet operasyonlarının yıllardır üzeri örtülen çok sayıda yolsuzluğun, hırsızlığın, yağma ve talanın gelinen aşamada sonra halktan gizlenmesi artık mümkün değildir. İktidar olanaklarını kullanarak yolsuzluk yapan, kendi çıkarları için rüşvet çarkı kuran ve işletenler yolsuzluklar üzerinden sağladıkları kaynaklarla küfelerini dolduran ve her türlü kirli ilişkiye girenler ortaya çıkarılmalı. Başta siyasiler olmak üzere bu işte sorumlu olanlar hesap vermelidir diye düşünüyoruz. Ee, çok yüzde üç artı üç şeklinde teklifler sunuyor. Halbuki biz biliyoruz ki yani artık bu ülkede yoksulluk sınırı bile iki bin T L'nin üzerine çıkmış. Ee, ama halka yok, emekçiye yok, işçiye yok. Ama işte belli bir kesime, işte siyasetin içinde çeteleşenlere, ondan sonra rantiyeye, kompradora ise her çeşit imkan olanak var. Bu ülkenin bütün değerleri, bütün kaynakları bir, bir, birilerine peşkeş çekiliyor. Yıllardır biz bunu söylüyorduk. Bunun mücadelesini veriyorduk. Ee, maalesef bugün ortaya çıkan tabloda bizim ne kadar haklı olduğumuz ortaya çıktı. Ama bu bizi sevindirmiyor. Yani biz isterdik ki bu ülkenin kaynakları gerçekten güzel şekilde değerlendirsin, adil bir şekilde dağıtılsın, herkes mutlu olsun, herkesin yaşam standartları, refah düzeyi artırılsın. Ama maalesef ne yapıldı? Sürekli geçmişten bugüne bu ülkenin kaynakları uluslararası güçlere peşkeş çekildi ve Türkiye'deki belli bir azınlık pastanın her zaman büyük olan kısmını alıp küçük kısmı da bütün halka dağıtıldı. Yani artık ülkede yani her gün işte doğalgaza zam, benzine zam, işte artık bu ülkede benzin beş liraya dayandı. Yani böyle bir tablo var. Yani bir an önce emekçilerin de var olan bu ekonomik anlamdaki kayıplarının bu hükümet tarafından giderilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani çünkü gerçekten bir anda yani yaşanan bu krizden ötürü tüm emekçi kesim e, yoksullaştı, yani ciddi anlamda bir yoksullaşma oldu. Yani.